Merhaba, buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim hanım. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sizler nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hemen anlatmaya başlayalım firma hakkında bilgileri.
Evet, firmamız Sultanahmet Pestil Köme, imalatımız Malatya'da.
Evet.
Hepsi yöresel doğal ürünlerdir. Fındık ve bal grubundan ürettiğimiz, pestillerimizin içine kattığımız.
Zaten parlıyor, bal olduğu anlaşılıyor pırıl pırıl.
Evet. Bunlar gördüğünüz ürünlerimiz, sucuklarımız. Biri üzüm pekmeziyle, biri dut pekmeziyle yapılıyor. Bu gördüğünüz de yöresel pestiller. Bu Malatya'mızın özellikle Kayısı diyarının, evet, kayısıdan gelen bir şey.
Oo, sapsarı.
Kayısıyla yapıyoruz bunu. Sarı kayısıyla.
Burada kahve mi yaptınız? Ne bu kahvesi bu?
Ha, evet. Kahve, Türk kahvesi, damla sakızlı, karışım kahve ve kahveleri de burada sıcak sıcak çekip müşterilerimize veriyoruz.
Veriyorsunuz.
Evet.
Güzel. Bu yan taraftaki ürünleri de gösterelim. Abi fiyatları nedir?
Tabii ki, tabii ki.
Bunları söyleyelim bari biz.
Fiyatları tabii ki. Bunların fiyatları 120 TL, sucuklarımız 90 TL.
Bu şekilde gidiyor.
Bu şekilde gidiyor, evet. Bunlar da bu ürünümüz özellikle Malatya'da yine çok meşhur olan tecde pestili. Haşhaş ve susamdan yapılıyor. Süt katkısı bile var yani bunun içinde. Doğal süt de koyuyoruz.
Hı hı.
Evet, yumuşak güzel bir ürün. Kuru yemiş de tüketimi.
Ne kadar?
Bunun da kilosu 80 TL.
Güzel. Diyet yapanlar alsın.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Diyet ürünü. Bunlar da daha yeni size gösterdiğimiz ürünlerin bizim kendi firmamız bünyesindeki ismi Spesiyel.
Bunlar da paket.
Sultanahmet Spesiyel.
Karışım.
Evet, karışım. Yani her üründen birer miktar konularak kiloluk ürettiğimiz tabaklar.
Ne kadar bunlar?
Bunların da tabağı 120 TL abi.
Güzel.
Bunlar da daha böyle bir hediyelik, işte misafirlerimize götürmelik.
Oo, bunlar daha güzelmiş, gösterişli.
Evet, tabii ki. Bunları da ahşaptan yapıyoruz. Ahşap ürünler bunlar da.
Hı hı.
Yine aynı şekilde Spesiyel'in ahşap grubu. Bunlar da 400 gram, 750, 1 kilo ve 1,5 şeklinde paketliyoruz.
Fiyatlar nedir? Aa, burası çok güzelmiş ya.
Fiyatlarımız evet 50 TL'den başlıyor. 50, 80, 130 ve 170 şeklinde.
Ha, bayrama giderken arkadaşlar çikolatanızı artık buradan alsın herkes.
Evet. Aynen öyle, kesinlikle, kesinlikle tavsiye ederiz.
Gayet güzeldi. Zaten çikolatadan daha avantajlı.
Evet, kesinlikle. Bir de en azından bunlar doğal.
Aynen.
İçindeki ürünlerimiz bal, pekmez, ceviz, fındık.
Güzel hediyelik olur şunlarla falan gerçekten yani.
Evet. Hı hı.
Bakın her şey var haftada gider yani.
Aynen öyle. Hı hı. Fabrikadan halka diyoruz.
Size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşacaklar daha sonra?
Web sitemizden sultanahmetpestil.com, özragıda.com, Trendyol'dan.
Kargolar çalışıyor değil mi artık?
Tabii kargolar da çalışıyor. Trendyol'da mağazamız var. Sultanahmet Pestil Köme ve Türk Kahvesi. Evet, Misotto Sultanahmet.
Olarak geçiyor. Peki bol kazançlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun abiciğim.